Efendim, Kuzey burada kalacak. Bu çocuk da yukarıda. Denk gelirlerse.
Problem yok. Babası yaptı, biz de yaşatıyoruz işte.
Problem de o. Yaşatacak mıyız?
Biz insana yatırım yapıyoruz Adem. Zarar edersek kapatırız.
Çok mu üşüdün? Isıtırız şimdi. Kuzey, ters bir şey yok değil mi?
Yok yok amca, merak etme. Azize yanında mı, onunla konuşmam lazım.
Azize ile mi?
Amca sorma. Verir misin onu?
Seni istiyor.
Kuzey, iyi misin?
Ben iyiyim. Kardeşin de iyi. Aynı çatı altındayız.
Bir dakika. Yanında mısın? Çok sevindim tanışmanıza.
Konuşuyor. Seni özlemiş. Bahsedince yüzü gülüyor. Azize, Barbaros dedeme güvenme.
O ne demek?
Öyle işte. O bu dünyada sadece iki kişiye iyi yüzünü gösteriyor. Biri ben, diğeri Selin. Ama ben onu böyle kabul ettim, böyle sevdim zaten.
Tamam da bir şey mi dedi, bir şey mi duydun?
Boş ver. Ben dedemde kalıyorum Yiğit için. Size yardım edeceğim. Onu buradan çıkarman için.
Kuzey, müthiş bir çocuksun sen.
Alpanların içinde iyiler var. Sadece ben değil, amcam da var. Ben size tek başıma yardım edemem. Güven ona. Yiğit'i de seni de buradan ancak o kurtarabilir. Ben ona inanıyorum. Sen de inanıyorsun biliyorum. Anlat. Yiğit için endişelenme. Ben ona bir şey olmasına izin vermem. Ama Yiğit'i buradan çıkaracak, sizi kavuşturacak güç amcamda.
Sen kendini de onda tehlikeye atacak bir şey yapma. Çok teşekkür ederim Kuzey. Bunu hiç unutmayacağım.
Teşekkür etme. Kardeşin söz konusu olduğu için mantıklı düşünemiyorsun. Ama anlatman gerekiyor. Eğer sen bu gece bunları amcama anlatmazsan ben yarın her şeyi anlatacağım.
Kuzey, hayır.
Daha fazla sır istemiyorum. Amcama yalan söylemeyi kaldıramıyorum. Yiğit için de en iyisi bu. Şimdi amcam ver.
Seni istiyor.
Efendim oğlum?
Amca senden bir şey isteyeceğim.
Söyle.
Azize sana her şeyi anlatacak. Lütfen ona öfkelenmeden önce onu anlamaya çalış.
Biliyor muydun sen?
Söz ver bana. Emin ol onun bizden daha çok kaybedecek şeyi var. Korktuğu şeyler var, haklı da.
Başka?
Ben dedemde kalıyorum. Azize için. Zaten anlatınca anlarsın. Annemi sakinleştir. Bir de halamla ikisi benden bir şey saklıyorlar. Onu söylemedikleri sürece eve gelmeyeceğim. Söyle onlara, tamam mı? Ya bir insanın dedesine gelmesi neden bu kadar problem olsun? Annem üç saniyede bir arıyor. Halam da öyle. Bir şey saklıyorlar. Oha, senin gibi konuştum.
Tamam oğlum. Söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Kendine dikkat et.
Sen de.
Kuzey, neredesin?
Azize abla konusunda sana güveniyorum amca. Yüzümü kara çıkarma.
Ne konuşuyorsun öyle gizli saklı? Kim o?
Sevgilim.
Vay vay vay.
Anlaşılan yolun sonuna geldik.
Ben çok yorgunum. Yalnız kalmak istiyorum.
Kuzey, Azize anlatacak dedi. Onu da mı alet ettin?
Hayır, ben ona kendim hiçbir şey söylemedim.
Sabrım taşıyor.
Görüyorum. Bu yüzden de korkuyorum.
Korkacak yer arıyorsun bence.
Kartal, ben sana bunları anlatamam.
Niye? Anlarım seni. Ben de sevdiklerimi korumak için yıllarca uğraştım.
Ama kurtaramadın. Burası annenin evi değil mi?
Ne? Madem sen söylemiyorsun.
Nereye?
Kuzey'e gidiyorum.
Hayır.
Yeter, yeter. Madem Kuzey biliyor her şeyi, gidip ondan öğreneceğim.
Kartal, yapma.
O zaman sen anlatacaksın. Gel. Gel. Otur. Evet. Dinliyorum seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.